Hocam şeritte duramıyorum. Ne olur bana bir formül gösterin diyen arkadaş. Gel. Video senin için. Şimdi değerli arkadaşlar. Eğer şeritte duramıyorsanız kuvvetle muhtemelen çok yakın bakıyorsunuz yola. Yani ya soldaki şeride bakıyorsunuz ya sağdaki şeride ya da yanınızdan geçen bütün araçları sağ aynayı sol aynayı sürekli bir şeyler izliyorsunuz. Hadi gelin bir hayal kuralım sizinle. Elimizde bir tepsi, kahve fincanları dolu ve siz ne yapıyorsunuz? Kahve götürüyorsunuz. Eğer kahve fincanlarına bakarsak ne olur kızlar? Ne olur? Bütün kahveler dökülür. Abo. <laughs> Sonra bize beceriksiz derler. Ne yapacağız? Önümüze bakarsak o kahve fincanları dökülmez. Değerli arkadaşlar, arabayı sürerken önünüze bakın. Yolunuza odaklanın. En az 30 metre ileri bakın. Direksiyonu sıkı tutmayın. Kendinizi biraz gevşetin. Bu kadar hayatı takmayın. Bu hayat size kalmayacak, bana kalmayacak. Bütün nimetlerden yararlanmaya bak.